Arkadaşlar selamlar. Bugün Keydrop'ta sizlere düşük bakiye ile nasıl katlayabileceğinizi göstereceğim. Eğer hala katılmadıysanız 100.000 TL değerinde de 3 tane bıçak çekilişim var. Bu bıçak çekilişinin linki açıklama kısmında var. Sizler de linke tıklayıp @funsuite promo kod dediğinizde FVB kodumu buraya yazıp bakiye yatırarak çekilişime katılabilirsiniz. FVB kodum bakiye yatırdığınızda sizlere %10 bonus verecek ve daha fazla bakiye kazanmış olacaksınız. Hemen gelelim abi, nasıl katlanacağını göstereyim. Bu siteye bugün yeni bir kasa geldi. Zaten bir önceki videomda da göstermiştim. Beyler bu kasa 20 dolar, tamam mı? Geliyorsunuz bundan kasa savaşı açıyorsunuz. Kazandığınız senaryoda çok güzel paralar geliyor. Diyelim ki benim 200 dolarım yok. Diyelim ki benim 200 dolarım yok kardeşim, ben bu kasadan açamıyorsun diyorsanız da abi bakın Baro mod diye bir şey var. Geliyorsunuz %10 payla katılıyorsunuz. Çıkan itemlerin %10'unu alıyorsunuz ama katladığınız takdirde zaten çok daha fazlası geliyor sizlere. Ben şimdi 20 dolara 200 dolarlık kasa savaşına katılacağım. Dediğim gibi 3 kişilik kurduk abi. Umarım katlayan biz oluruz da sizlere ne kadar katlandığını gösterebilirim. Şimdi abicim önemli. Yanımızda abi yapma ya. Foxy ilk kasadan bıçak çıkardı. Çok tatsız oldu bu şu an için. Ama hala pes etmeyeceğiz. Oha ya, bir de 55 dolarlık AWP çıkardı. Yani adam 2 kasada aslında, hatta 3 kasada verdiği parayı aldı. Geri kalan 7 kasa komple kar. Hani o kadar güzel bir kasa aslında bu. Devam edelim abi. Belki bize de bir tane 500 dolarlık bıçak çıkar. Verdiğimiz bakiyenin belki de 4-5 katını alırız. Oğlum kasanın içinde hole bile var. Tabii ki çıkmaz ama olması bile heyecan verici. İzlemeye devam edelim. Şu anda 150 dolarlık bir fark var. Harbiden geçmesi çok zor ya. Vallahi çok zor. Yalan yok. Bile isteye bu kasa savaşını kurmak istedim ama beyler görmüş olduğunuz gibi adam çok iyi itemler çıkardı. Geçmemiz harbiden imkansız gibi bir şey. Şimdi 20 dolarımızı kaybettik diyelim. Direkt kasa savaşının sonucuna geldim bakın. 600 dolar kazandı 200 dolarlık kasa savaşından. Yani siz bunu 20 dolar verip kasa savaşını kazansaydınız 60 dolarınız olacaktı. 3 katını kazanmış olacaktınız. Şimdi ben bu kasa savaşının aynısından bir kez daha açtım. Başa dönüyoruz beyler. 20 dolardan bıçak katlama videosu. Hadi bakalım. Şöyle ilk kasalarımız açıldı. Çok kötü itemler geldi. Bunlar tatsız. Sadece bu adamın çıkardığı itemler güzel. Ah be oğlum. En pahalı bıçak maalesef ucu ucuna kaçtı bizden. Ama 22 dolarlık item çıkarmamız da gayet iyi. Kasanın fiyatı zaten 20 dolar. Devam abi. 200 dolarlık kasa savaşına 20 dolar verip bakalım ne kadar kazanacağız. Hadi oğlum bak, kasa savaşını kazanalım, o bile yeterli benim için. Çünkü minimum 2 katı, ortalama 3-4 katı gelir diye tahmin ediyorum ben. Hala bir tane bile pahalı item çıkmadı bu arada. Yani az önce o kadar övdük övdük kasayı ama ilk itemi çıkardık. Güzel. 41 dolarlık en azından bir tane USP'miz var. Bu şekilde giderse kasa savaşını kazanırım. Fakat kar edemem. Çok güzel bir tane de AWP aldık 70 dolarlık. Abi yine kar değil lan. Umarım bir iki tane daha güzel bir şey çıkar. Bizi geçmezler ama. Ben burada size nasıl katlanacağını gösteriyorum sonuç olarak. Hadi bakalım. Bu sefer ne geldi? SSG geldi karşı. 200 dolar.
Yani verdiğimizin büyük ihtimalle iki katını her türlü alacağız da. Ne kadar bu? 50 dolar. Bak bu çok güzel oldu beyler. Bakın 20 dolar vermiştik, 56 dolar aldık. Yine 3 katını kazandık. Şimdi bu ne yapacağız abi? 56 doları bıçağa katlamaya çalışacağız. Upgrade yapacağım. Geliyorum abi, 55 dolarımı koyuyorum. Daha sonra buradan bir tane bıçak seçeceğim ya. Hadi bu olsun. %44 şansım var. Hemen deniyorum. Uğraşmadan. Gelmedi. Sağlık olsun. Hadi lan. Azıcık daha dönse kazanıyorduk ama yapacak bir şey yok beyler. 101 dolarlık bakiyemiz var. Bir kez daha denemek istiyorum. Ya Baro modda açacaksınız beyler. Paranız yetmiyorsa bu Baro mod benim çok sevdiğim güzel bir mod oldu. Yani sürekli kasa savaşlarını bu şekilde açıyorum. Açamadığınız kasaları istediğiniz fiyata açabiliyorsunuz. Mesela 10.000 dolarlık bir kasa savaşı mı var? %10'unu verip 1000 dolara katılabiliyorsunuz. Şimdi aynı kasadan tekrar oluşturdum. Çünkü bu kasayı harbiden çok beğendim. Yani bir önceki videomuzda görmediniz ama ben bugün yayında yine bıçak çıkardım bu kasadan. O yüzden sizlere de göstermek istiyorum. Harbi o kadar reklamını yaptık ki bu kasanın ama videoda katlayamıyoruz nedense. Şu anda iyi bir item çıkardık, 70 dolarlık. Aynısından bir tane daha çıkardık. Bak bu sefer verdiğimizin 4-5 katını bile alabiliriz beyler. Çünkü aha bak bu da pahalı. En azından bizimkiler kadar pahalı değil. Güzel. 10 numara gidiyoruz abi. Bu şekilde devam edelim, yeterli bizim için. Derken en sağdaki bot da pahalı itemler çıkarmaya başladı. Harbi bu sefer sağlam para kazanacağız ama kasa savaşını kazanabilecek miyiz o meçhul. Çünkü aramızdaki fark bayağı bir azaldı. İzliyoruz abi. Yine olmadı. Yine olmadı. 9 dolar, 9 dolar, 17 dolar. Neyse en azından adamlardan daha pahalı çıkarmışız. Hop bir SSG daha geldi. 11 dolarlık olması beni üzdü açıkçası. Son iki kasaya kaldık beyler. Hadi oğlum. Tamam, bunda sıkıntı yok. Abi aramızdaki fark 13 dolar ya. Çok gerdi beni bu yandaki Eva. Son kasadan kazandık galiba. Oh be beyler. Harbiden kazandık ama. Yine 54 dolar almışız. Bu sefer yine upgrade yapacağım ama bu daha ucuz bir upgrade yapacağım. Şu itemleri de bu arada cashback'ten falan alıyorsunuz. Şöyle bir 80 dolar yazalım buraya. Bakalım güzel bir bıçak. Ya güzel bir bıçak arayamayız burada ama yani en azından herhangi bir bıçak bile alsak yeterli bizim için. Şöyle koyuyorum abi. %48 şansla basıyorum. İnşallah katlayabiliriz. Mis gibi. Geldi. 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 20 dolara bıçak katladık arkadaşlar. Baron mod sayesinde sizler de katlayabilirsiniz. Şimdi etkinlik puanımız varmış. Onu da bir basalım şöyle zınk diye. Kaç puan gelecek buradan? Çok iyi verdi. 135.000 puana 110 dolarlık bıçak aldık. Gayet iyi. Daha fazla açmayalım abi. Ben katladığımı düşünüyorum. Sizler de bu Baron mod sayesinde pahalı kasaları ucuza açabilirsiniz arkadaşlar. Ama Keydrop'a bakiye yüklerken FB kodumu kullanmayı unutmayın. Açıklamada da zaten çekilişimin linki var.